Evet. Merhaba de.
Merhabalar.
<laughs> Evet. Tamam.
Merhabalar.
Evet, bugün yanımda Behlül var. İlk defa İlayda dışında bir arkadaşımla video çekiyorum. Gerçi Kaan'a da çekmiştim.
Tuana'yla da çektin.
<laughs> Ama atmadım.
<laughs> Attın. Paylaştın.
Tuana'yla.
Hmm.
Hatırlamıyorum, özür dilerim Tuana.
Yemek yediniz.
Ha evet evet tamam, şu an hatırladım. Çok... E, Behlül de makine mühendisi okuyor. Ben de makine mühendisliği okuyorum. E, ama ikimiz de bu bölüme aslında istemeyerek girdik.
<clears throat> Evet.
Bu yüzden e, böyle bir video çekmek istedik. Hani istemediğiniz bir bölüme giderseniz, istemediğiniz halde makine seçerseniz.
Ne olur.
<laughs> Evet, Behlül benden bir yıl daha e, şey daha önce girdi.
Canlı örnek.
Kayseri'de okuyor. Abdullah Gül Üniversitesi.
Abdullah Gül arkadaşlar gelmeyin.
Öyle mi diyorsun?
<laughs>
Aslında sizin okulunuz çok güzel imkan olarak da ve böyle özel görünümlü devlet üniversitesi.
Butik bir üniversite.
Aynen. O ne demekse bilmiyorum.
<laughs> Küçük yani.
<laughs> Şimdi Behlül bize e, Kayseri'de okumak, Abdullah Gül Üniversitesi'nde okumak, makine mühendisliği okumak ve bunu İngilizce okumak.
<clears throat>
Bunlardan bahsedecek, tamam mı?
Evet. Öncelikle başlayayım.
Sen de. <laughs>
Abdullah Gül'de okumak nasıl bir duygu? <laughs> Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar okul çok güzel. Elit izlediyseniz oradaki lise gibi bir okul. Aynen. Aşırı kaliteli. Ama öğretmenlerimiz yavaş yavaş gitmeye başladı. Eğitim seviyemiz düşüyor gitgide. Bölümlerin sıralamaları sürekli artıyor falan. Büyük ihtimal İç Anadolu'da olduğumuz için.
Evet, olabilir.
Ama gerçekten iyi eğitim var şimdi. Yani aşırı zorluyorlar ama işe yerleştirme oranı çok fazla. Özellikle yüksek lisans yapıyorsanız ve işte Koç'ta falan yapmayı düşünüyorsanız Koç Üniversitesi Abdullah Gül'den öğrenci istiyor. Bunu aklınızda tutun. <laughs>
Bir de şöyle bir şey var mesela, sizde zorunlu yazılım eğitimleri de var.
Var.
Ee, bana birkaç kişi böyle soru sormuştu.
<clears throat> Var evet.
İşte makine okuyorsun, yazılım görüyor musun falan diye.
<clears throat>
Bizde yok mesela öyle.
Bizde var.
Mesela hangi dilleri aldın?
Java ile başladım ilk dönem.
Bizde hiç yok mesela.
İkinci dönemde MATLAB'ı öğrendik.
Python da vardı galiba.
Python'ı şey seçmeli ders olarak gösteriyor.
Oha, yani seçerseniz hem Java hem de Python aynı anda öğrenebiliyorsunuz. Bizde hiç yok mesela böyle şeyler.
Öğrenebiliyorsunuz. Teknik çizimde de Solid'le başlıyoruz. Bence çok büyük bir artı.
Solid'den sonra yok yani, sadece Solid.
Yok. <laughs> AutoCAD öğrenmiyoruz yani.
<laughs> Evet, biz AutoCAD'le başladık mesela. Birinci sınıfın ilk dönemi AutoCAD gördük. İkinci dönem Solid. Bugün aslında iki okulu da <laughs> karşılaştıracağız. Çünkü zaten bölümlerimiz aynı ve bölümlerin eğitim farkını da görebilirsiniz. Yani mesela yazılım olduğu için bence AGÜ öne geçiyor bu konuda.
Evet, bence de. <laughs>
Okulun imkanlarından bahsedebilirsin.
Şimdi okulun imkanları eğitim açısından az öğrencimiz var. O yüzden sınıflar az kişi.
Ee, öğretmenleri tanıyorsunuz. Öğretmenlerin peşinden ayrılmazsanız çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Çünkü öğretmenler cidden kaliteli, eğitimi iyi insanlar ve çok fazla network'e sahip insanlar. Bizim üniversitedeki.
Bu önemli bir şey. Mesela kaç tane profesörünüz var?
Kesinlikle.
<laughs>
<laughs> İki tane vardı. Birisi gitti arkadaşlar. Ama iki diye üzülmeyin çünkü bizim okul zaten küçücük bir okul.
Bizde bir tane var mesela.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Galiba bildiğim kadarıyla öyle. Yani bu dönem en azından.
Hı.
Şey olarak yani diğer dersleri verenler atıyorum profesördür ama benim dersime girmedikleri için bir dedim yani şu an.
Hı hı.
Şu an dersime giren bir tane var.
Hı. Bizde de öyle bir tane var.
Aynen.
Hı.
Başka peki böyle yurt dışı işte bu tarz şeylerden bahsedelim.
Ha, yurt dışı, evet. Şimdi bizim okulun gençlik fabrikası diye bir şey var arkadaşlar. Erasmus Plus projelerini biliyorsanız gelin yani direkt gelin. Çünkü aracı şirket olarak çalışıyor bizim okulun gençlik fabrikası.
Biz de mesela şu an
Dışarıdaki okullardan da başvurabiliyorsunuz diye biliyorum ama kendi öğrencilerine öncelik veriyor tabii ki de. Yani evet.
bu çok güzel bir şey. Çünkü e, özellerde yani en azından benim okulumda ben böyle bir şeye rastlamadım. Hani sadece Erasmus yapabilirsin.
Hı hı.
O da zaten e, bursluysan bence sıkıntı. Bilmiyorum. Benim fikrim.
Bir yıl uzatıyorum değil mi?
Hani ben çünkü Erasmus'a gidersem okulu uzatabileceğimi düşünüyorum. Hani o da zaten iki yıl falan uzatma hakkın oluyor yani.
Makine okurken de zaten dört senede bitiremiyorsunuz.
Sıkıntılı. Evet. Ya herkes böyle söylüyor. Bilmiyorum. Ama uzatamam arkadaşlar. <laughs> Çok stresli.
<clears throat> Benim üçüncü yılım ve ikinci sınıfım ama birinci sınıftan dersler de alıyorum.
Evet. Bunlardan da bahsedebiliriz mesela. İlk dönem bir de sizin online'dı.
Okul çok zor.
O yüzden galiba.
Evet.
Başka ne vardı?
Okulum İngilizce, onu söyleyeyim. Abdullah Gül'de Türkçe bölüm yok.
Peki Abdullah Gül'ün hazırlığından bahsedebilirsin biraz.
Sıfır. Evet. Şimdi Abdullah Gül'ün hazırlığı yani <laughs> ne bu?
O da mı zordu?
Bir benzetme bulmam lazım hemen. Burayı kesersin. Şimdi Abdullah Gül'ün hazırlığı bildiğiniz ahiret sınavı. Yani o kadar çok çalışıyorsunuz ki ama çalıştığınızın karşılığını alabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Yani çok da bir şey söylemek istemiyorum hocalara.
Peki neden yani? Mesela bir günün nasıl geçiyordu da hazırlıkta böyle diyorsun?
Bir gün yani full çalışıyorsunuz. yedi yirmi dört resmen hazırlık çalışıyorsunuz. Buna rağmen iki senede bitiremeyip okuldan atılan öğrenciler var.
Çok kötü.
İlk senede bölüme geçenlerin sayısı yüzdesi olarak bayağı düşük.
Bölüme geçenlerin sayısı çok düşükmüş Abdullah Gül'de.
Çok düşük. İlk senede geçenler yani çok şanslı ki ben ilk senede geçtim bu arada.
Evet.
Online olduğu için yoksa geçemezdim.
<laughs> Sınavlarınız peki? Biz mesela hazırlıkta her hafta bir işte ya quiz ya sınav bir şey oluyorduk yani.
<clears throat> Biz sadece hazırlıkta değil bölüme geçince de her hafta quiz oluyorsunuz her dersten. Yani sürekli sizi çalışma çalışmaya zorluyor bir okul.
Ve bu güzel bir şey.
Evet.
Ben bunu bu dönem fark ettim. Okulum online olduğu için quizlerim de çok fazla olmadı.
Hı hı.
Ve ben yani hiç çalışmadım. Hiç izlemedim videoları falan.
Bizde şöyle mesela ödev veriyorlar ve ödevler
Abi ciddiyim. Bak bir video çekeyim dedim. Ne motoru bitti ne A T V'si ya. <laughs>
Şimdi bizim okulun eğitim sistemi şöyle. Ödevlere ve quizlere çok önem veriyor. Sınavlarımız mesela vizem yüzde otuz etkili. Normalde yüzde kırk oluyor. Finallerimde yüzde otuz beş falan etkiliyor. Ama onun dışında aynen, aynen.
Oha, finalin.
Ödevler ve quizler çok etkiliyor. Yani geri kalan kısmı bu oluşturuyor. Bir de yüzde beşlik ekstra bonus puan olarak derse katılımdan puan veriyor hocalar.
Bu da güzel bir şey. Birazcık bana liseyi hatırlattı.
Ee, ya, öyle işte.
Yani ama iyi bir şey. Bizde şey oluyor genelde.
Evet.
Hani yüzde kırka yüzde altmış oluyor.
<clears throat>
İşte kırk vize, altmış final. Ama e, mesela fizik ve kimyada laboratuvar vardı. O yüzden finalin yüzdesi düşüyordu. Ya da işte quiz olursanız yüzdesi düşüyor.
Aynen.
Ama bu tarz şeyler biraz böyle hani bizde hocaların inisiyatifine kalmış oluyor. Ya sizde nasıl bilmiyorum. Sizde bu her ders her bölüm için geçerli bir şey mi?
Her derste geçerli.
Bizde öyle bir şey yok. Yani hocaya göre.
Yani çoğu dersimizde lab var. Mesela ilk dönem yazılım dersinde bile lab gördük yani.
İyi bir şey. Çünkü imkanları var. Yani okulun içini canlı olarak görmedim.
Var, evet. <clears throat> Hı hı.
Sadece fotoğraflardan gördüm ama hepsi çok güzeldi.
Beş tane bina var. iki bin öğrenci falanız. Belki daha da az. Ve her binamızda falan laboratuvar var yani.
Peki neden o kadar az öğrenci alıyor?
Küçük bir üniversite.
O kadar mı?
Çok küçük bir üniversite.
<laughs> Yani kampüsten biraz puan kırabiliriz o zaman.
Yani başka bir şey yok. Kapasitesi falan çok az. Evet, kampüs hayatı sıfır. Sıfır. Ama bir şekilde eğlenmeyi biliyor öğrencilerimiz. Yani sürekli konser yapıyorlar kendi aralarında, işte etkinlikler, bahar şenlikleri, aynen.
Kulüp etkinlikleri.
Kulüp sayımız da çok az bu arada. Tahmin edersiniz ki <laughs> öğrenci sayımız az diye.
Mesela hangi kulüpleriniz var?
<laughs> Hangi kulüpler var?
<laughs> Hangilerine girdin ya da öyle söyleyeyim.
Hmm. Şimdi Erasmus kulübümüz var. Hep yabancı öğrenciler var. Bu arada bizim okulda çok fazla yabancı öğrenci de var yani. Yüzdesi olarak bayağı büyük yani. Onun dışında benim e, I D kampım vardı. Münazara kulübüm. Ondan sonra edebiyat kulübü, spor kulübü, piyano kulübü, bootcamp de oluyor.
Sizde bir sürü bootcamp falan da oluyor. Yani sen Unity Bootcamp'ine katılmıştın galiba.
Maratonlar falan. Evet.
Aynen. O tarz şeyleri vardı.
Ama geçemedim.
<laughs> Yani aslında o zaman şey diyebiliriz.
<laughs> Çünkü ilgimi çekmedi.
AGÜ e, imkanlar konusunda gayet iyi bir üniversite.
<clears throat> Hı hı.
Eğitiminin de iyi olduğunu düşünüyorsun ama ekstra zorluyorlar.
Çok zor. Çok zor yani.
Yani makine AGÜ'de okunmaz mı?
AGÜ'de okuyacaksanız endüstri mühendisliği ya da sözel bölümlerden, eşit ağırlıkçılardan falan.
Yazılım falan.
Yani bilgisayarı da çok iyi bu arada. Teknofest'te falan hep birinci oluyor bizim okuldaki kulüpler, e, kulüpler diyorum.
Bilgisayar okuyan insanlar.
Aynen. Onlar birinci çıkıyorlar.
Gayet kaliteli işte ama makine okunmaz arkadaşlar.
Yani hem zor, o zaman sadece zorluğundan ve kampüs hayatından puan kırabiliyoruz.
<chuckles> Puan kırabilirsiniz o kadar. Başka hiçbir kusuru yok bence.
Bir de Kayseri'de olması.
<chuckles>
<laughs> Peki Kayseri hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi Kayseri. Kayseri nasıl bir şehir? Kayseri büyük bir şehir ama buna rağmen çok sakin bir şehir. O yüzden benim için artı bir. Çünkü ben sosyal alanlarda falan böyle çok insanın olduğu yerlerde asla duramıyorum. Daralıyorum. İstanbul hiç benlik bir şehir değil. İyi ki de gitmemişim. Yani nasip olmamış. O yüzden Kayseri gayet iyi. Sosyallik bakımından da çok yapacak bir şey yok. Deniz falan yok yani. Sadece kafelere gidip oturuyoruz ama insanları falan gayet iyi.
Ama bence arkadaş grubun varsa nerede okuduğunun çok önemi yok diye düşünüyorum hani.
Yok, evet doğru.
Çünkü Ereğli'di yani.
<clears throat>
Biz Zonguldak'ta büyüdük.
Doğru.
Liseyi burada okuduk falan. Burada bile eğlenebiliyorduk yani. O yüzden bir de üniversite okuduğunuz için bence şehrin çok bir önemi yoktur.
Kesinlikle katılıyorum. Artı bir.
Yani bence e, AGÜ'yü tercih edebilirsiniz.
<chuckles>
Ben peki şey Aydın Üniversitesi <laughs> olarak neden?
<laughs> Okulunu çok kötü temsil ediyor arkadaşlar.
Evet, özür dilerim Mustafa Aydın. Ama şey yani ya bakın bizim okulun kötü yanı özel olması.
<chuckles> <clears throat>
Yani mesela bu dönem işte bu yani yılda çok fazla zam yapıldı. Ben etkilenmedim ama bütün arkadaşlarım böyle işte of ne yapacağız falan diye söyleniyordu haklı olarak. Çünkü yüzde yüzden fazla bir zamdı. Ve hani tercih ederseniz bu sizin de başınıza gelecek eğer burslu değilseniz. Ee, ben burslu olmayı hiçbir zaman böyle dert etmemiştim şey olarak hani işte ya okulu uzatırsam ne olur falan diye hiç düşünmedim. Makine okumama rağmen düşünmedim. Neden bilmiyorum. Ee, ama hani uzatma hakkınız oluyor. Atıyorum işte dört yıllıklarda e, altı yıl bursunuz var işte beş yıllıklarda yedi yıl falan. Hani çok dert etmeyin ama Erasmus yapacaksanız ya da işte okulu uzatabilirim derseniz bence bunları da düşünmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, evet.
Özel okulda böyle bir sıkıntı var. Bizde yok yani.
Ya da işte yaz okulları fiyatı daha mı pahalı oluyor bizde öyle bir şeyler galiba.
Büyük ihtimal öyledir.
Ben hiç kalmadım yaz okulunda bilmiyorum. Peki yaz okulları nasıl? <laughs> Hadi bundan bunu da konuşalım.
Şimdi <chuckles>
Çünkü bu yaz ben de kalacağım yüksek ihtimalle.
Hı hı. Yaz okulları nasıl? Yaz okulları şimdi bir dönemlik eğitimi iki ayda almaya çalışıyorsunuz. O yüzden vize ve final haftanız aşırı yakın. Bizim okulda zaten eğitim zor. Bir de iki aya sığdırınca buna ekstra zor oluyor. O yüzden AGÜ'de, bu arada büt yok AGÜ'de arkadaşlar.
Aa,
Sıfır büt. Direkt yaz okuluna kalıyorsunuz.
çok kötü.
Ve o yüzden hocalarınızla aranızda iyi tutun. Gelirseniz ben size söyleyeyim.
Peki yaz okulu için e, para ödüyorsunuz değil mi?
Ama birazcık zor. Evet. Bir ders başına dört yüz liraydı sanırım bu sene.
Fiyatı?
Ama artacaktır diye tahmin ediyorum. Ben kötü bir öğrenciyim bu arada. Onu da söyleyeyim.
Peki neden böyle oldu?
Çalışamadın mı ya da ortamına mı alışamadın?
Ya çalışamadım değil, çok çalışıyorum ama bir süre sonra İngilizcem yetmiyor bazı şeylere.
Evet, bu da kötü ya.
Ve Türkçe çalışmaya başlıyorum. Türkçe'de ne kadar iyi hazırlanırsanız hazırlanın, sınavda İngilizce geldiği sürece anlamıyorsunuz, yapamıyorsunuz yani. Konuyu bilseniz dahil İngilizce terimleri bilmediğiniz için sorular gidiyor. Kötü yanı bu ama İngilizcem aşırı gelişti bir yılda bile. Çünkü okul sürekli sizi konuşmaya itiyor. Sürekli soru sormanızı istiyor hocalar.
Anksiyetesi olanlar bilir yani.
<laughs> Mesela sunum derslerimiz falan var.
<laughs>
Sonra G L B diye bir dersimiz var. Sürdürülebilirlik hakkında bize eğitim veriyor.
Kaç dersiniz var toplam?
Bir dönemde sekiz dersimiz var.
Bizim de altı ama yani bu tarz derslerimiz yok. Kötü.
<laughs>
Şu an evet ya. Bence bizim okulun kötü bir yanı bu tarz derslerinin olmaması diye düşünüyorum.
Evet. Topluma etki bakımından AGÜ dünyada sıralamaya girmiş bir okul bu arada. Yani bayağı çalışmaları var bu konu hakkında. Merakınız varsa gelin derim.
Şimdi biraz da hazırlıktan detaylıca konuşalım.
Evet.
Sonra videoyu bitirelim.
Şimdi hazırlık sınavını anlatayım ilk önce. Ee, üç şeyden sınava giriyorsunuz. Okuma, yazma, konuşma. Hepsine ayrı hocalar giriyor.
Dinleme yok mu?
Dinlememiz... Aa, o da var. Pardon, dört.
Dört.
Şimdi ilk önce ne sınavımız oluyor? Dinleme sınavımız oluyor. Ondan sonra yazma sınavımız. Yazma sınavında çok basit şeyler söylüyorlar. Üç konu veriyorlar. Eğer e, geçmek istiyorsanız direkt bir konuyu seçiyorsunuz. Orada özel bir konu oluyor. Ama işte onun hakkında da detaylı bilgi falan veremezsiniz. Direkt sizi bir sınıfa atıyorlar yani. Onun dışında iki tane kolay konumuz oluyor. Genelde onları seçiyor öğrenciler.
Peki onları seçince böyle geçebiliyor musun yani?
Ya onları seçersen ya ne kadar iyi yazarsan yaz şeye geçemiyorsun. Hazırlık sınavına geçemiyorsun.
Ha, o zaman zor seçip denemek daha mantıklı yani.
Çok daha mantıklı, evet.
Risk biraz ama.
Ama gerçekten zor bir konu oluyor arkadaşlar. Yani kelime bilginizin ya yazamazsınız.
Şey değil mi aslında, Türkçe olarak bile onun hakkında bir fikrim yok yani. Ne yazacağım?
<laughs> Evet.
Bizim de öyleydi. Ya bize özellikle speaking'de işte konuşalım diye verdikleri konularda Türkçe bile konuşamazdım yani ben.
<laughs> Bizde Türkçe şey Türkçe diyorum ya speaking'de mesela hangi araçla travel yapmayı seversin falan bu tarz sorular soruyorlardı.
Kötüydü. Speaking.
Gayet basit sorular ve direkt sizi bir sınıfa atıyorlar yani. Ben mesela her derste seviye ikiden başladım. Seviye dörde kadar kredi topluyorsunuz. Bizim okulda kredi sistemi var. elli iki kredi olduğunuz an hazırlık bitiyor ve bölüme başlıyorsunuz.
Peki mesela dönem ortasında başlayabiliyor musun?
Başlayabilirsin. Onlar irregular olarak başlıyorlar.
Daha mı zor oluyor peki yani
Çok karışık oluyor. Hiç önermiyorlar. Hiç kimse önermiyor ama herkes yapıyor. Onu da anlamış değilim.
şey, <laughs> daha önce mezun olmak için galiba. Peki e, sizin speaking, listening sınıflarınız falan farklı mıydı?
Aynen. Farklı. Her dönem farklı oluyor ve bizde dönemler iki ayda bir değişiyor. Yani dört dönem oluyor bir sene içinde.
Aynen, bizde de öyle.
Sürekli sınıf değiştiriyorsunuz, sürekli yeni insanlar tanıyorsunuz. Bence bu yönden de gayet iyi yani.
Bu güzel. Mesela bizde şu şekildeydi. Bizde de dört dönem vardı. Ee, ama tek bir sınıftaydın. Yani işte iki dönemden sonra değişecek falan dediler.
Hmm.
Sonra değiştirmediler. Biz hep e, o sınıftaydık ve sadece şey oluyordu işte listening ve speaking derslerinde ya da vocabulary'ydi galiba.
<clears throat>
E, o tarz online yapılan dersleri iki sınıf beraber alıyorduk. E, o şekilde oluyordu ama mesela işte speaking için ayrı bir şey falan yoktu. Sadece işte hocamız zaten main course diye derslerimizi yüz yüze alıyorduk. Orada işte bize hem dinleme hem konuşma yaptırıyordu. Sadece dönem sonunda son bir ay bizde speaking dersleri eklediler yüz yüze. Ama ben onlara hiç gitmediğim için bilemiyorum. <laughs> Çünkü e, benim devamsızlık hakkım vardı yani.
<chuckles>
Sırf bunun için saklamıştım aslında. Ve okulun o son bir ayı falan e, speaking derslerine gitmedim. İlk iki dersler speaking'di ve ben geç gidiyordum. E, tabii ki kötü oldu ama yani anksiyetem izin vermedi galiba.
<clears throat> Evet.
Gitmedim yani.
<clears throat> Bizim okul birazcık zorluyor bu konudan da. Özellikle ben anksiyetesi tavan bir insanım. Asla insanlarla iletişim kuramam ama aştığımı düşünüyorum biraz biraz. Çünkü aşmazsanız hayatta kalamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet, doğru. Bizim sınavlarımızda şey oluyordu işte, konuşma için böyle numaralı şeyler oluyordu.
<clears throat>
Oradan bir tanesini seçiyordun. Orada bir konu çıkıyordu karşına. İki tane hoca oluyordu işte. İkisine böyle bir dakika boyunca onlar hiçbir şey söylemiyor. Sen bir dakika değil, iki ya da üç olması lazım. Konuşuyorsun. Onlar seni notluyor sonra. Onlar da işte toplanıp böyle hepsinin ağırlıkları vardı. Öyle bir not ortalaması çıkıyordu. Geçmen için o not ortalamanın e, tam hatırlamıyorum, seksen olması lazımdı galiba.
Bizde yetmişi.
yetmiş de olabilir. Gerçekten hatırlamıyorum. En sonunda da işte TOEFL sınavına giriyordun. Onun da yüzdesi oluyordu. Öyle.
TOEFL'a girdin mi sen?
TOEFL, şimdi bunu anlatayım. Normalde bizim okulda TOEFL yapılıyor.
Bizde böyle bir şey yok.
Yani gerçek TOEFL'a giriyorsunuz. Ama kurdan dolayı e, öğrenciler bunu karşılayamayacağını çok fazla söylediği için biz aslında okulu mecbur bıraktık ve gerçek TOEFL'a girmedik.
Hı.
Sonra okul bize bir şey hazırlamak zorunda kaldı. Çünkü hani dolar çok artmıştı yani.
Evet.
Ama bizden önceki yıllarda TOEFL'a giriyorlarmış. Ben girmedim.
Wow. Bizde böyle bir şey yok bu arada. <laughs> Bizim sınavlar kolay oluyor genelde.
<laughs>
Mesela speaking sınavını açıklayayım birazcık. Bir resim veriyorlar. Diyorlar ki bu resimde ne görüyorsun? Anlat. beş dakika boyunca sadece resmi anlatıyorsun. <clears throat> Aynen, beş dakika sınırı var ama daha az, daha az da konuşabilirsiniz.
Güzel.
Hiç sıkıntı olmuyor. Sadece puan kırıyorlar birazcık. Ama zaten geçme notu yetmiş olduğu için her türlü onu karşılıyor hocalar yani. Bir, bir tık fazla puan veriyorlar. Merak etmeyin.
Zaten kimse geçemediği için.
<clears throat> Aynen.
Hadi seni geçirelim.
Aynen. Onun dışında iki tane soru soruyorlar.
Yani onları cevaplıyorsunuz. iki dakika falan süre veriyorlar. Konuşma sınavı çok az yani on dakika falan sürüyor bizde. yetmiş alıp çıkıyorsunuz, level atlıyorsunuz. Konuşma kolay geçiliyor ama yazma ve okuma arkadaşlar.
Diğerleri. <laughs>
Ben hayatımda bu kadar çekmedim yani <laughs> bir şeyden.
Yazma gerçekten bir de insanın beyni sulanıyor ya.
Hı hı, evet.
Biz mesela sınava giriyorduk böyle üç kağıt sınav işte. üç tane okuma parçası. İşte üç tane okuma parçası, üç üç tane yazma değil, işte iki tane yazma oluyordu bazen falan.
Hı hı.
Bir de kalırsanız yaz okulu hakkında çok bir fikrim yok ama şeydi, en sonki sınavda daha fazla yazıyormuşsunuz, daha zordu. Ben bunları yorumlarda açıklamıştım bir arkadaşımdan bilgi alıp.
<clears throat>
Böyle.
Sabır. Neyse biz ha bizim yazma sınavını da anlatayım.
Bu şey oldu. Tamam sen söyle.
Biz her seviyede sürekli kelime sayısını arttırıyorlar. Mesela ilk seviyede yüz yirmi kelimelik bir essay yazdırıyorlar. Hatta paragraf yazdırıyorlar. Tek bir paragraf. Sonra ikinci seviyede iki yüz elli kelime oluyor. Üçüncü seviyede üç yüz elli dört yüz. Sonra beş yüz kelimelik bir essay yazıp işte bitiriyorsunuz writing'i. Ben üçüncü seviyeye başladım. Üçüncü seviye bitirdim. <laughs> Yani hiçbir türlü geçemedim.
<laughs>
Söyleyeyim size. Aşırı zor. Sadece speaking ve listening kolay. Onları çok rahat geçebilirsiniz. Tık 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 tık. Ama dediğim gibi writing ve reading.
Peki mesela e, listening'i, speaking'i geçtin. Sonra okumayı da geçtin.
Hı hı, hı hı.
Bölüme geçebiliyor musun?
Writing üçü, üçü, üç, <laughs> writing üçü geçme şartımız var sadece bölüme geçmek için.
<laughs> Ha, sen zaten onunla başladığın için şey oldu, anladım.
Aynen. E- elli iki kredi artı writing üç. Bu kadar.
Sadece writing'de bu şart var yani.
Evet, evet.
Anladım.
Çünkü bizim bölümde çok fazla rapor yazıyorsunuz. Çok fazla yani. Hiç yazdın mı bilmiyorum da.
Ya benim bölüm zaten Türkçe.
Laboratuvarlarda sürekli rapor yazıyorsunuz.
Laboratuvarda rapor yazdım. Aynen.
O yüzden o e- etkin yetkinliği he.
Yetkinliği kazanmanız gerekiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Biz evet biz de rapor yazıyoruz ama ben şey olarak yazdım sadece ya.
<clears throat>
İşte beş kişiyiz ya. Zaten bölünüyordu. Her hafta biri yapıyordu falan. Ya bana çok küçük bir yer düşmüştü yani. O yüzden yapmadım. Bu dönemde yazmadım. Böyle.
Ama şunu söyleyeyim. Hazırlığı geçenler, hocalarımız söylüyor bunu. I E L T S ve TOEFL sınavlarında falan çok başarılı sonuçlar elde edebilecek seviyede oluyorlarmış.
Bu da zaten yurt dışına çıkmak istiyorsanız önemli yani.
Aynen. Bizim okul o yüzden gayet iyi dil bakımından.
Evet. Yani zorluklardan korkmayın <laughs> diyebilirim.
Evet. Hatta şöyle yapanlar var. Sırf kursa para vermemek için e, AGÜ'yü kazanıyorlar.
Hazırlık okuyor.
Aynı hazırlık okuyup okuldan ayrılanlar var.
Ay çok mantıklı. En azından para vermiyorsun çok fazla.
Para vermiyorlar. Yani çok fazla yaşlı kişi gördüm böyle yapan.
Zaten Kayseri'de yaşıyorsan.
Okan abi buradan sana selamlar.
Okan abi beni izle. <laughs> <laughs> Bu böyle şey oldu kısaca işte AGÜ'yü tanıtma videosu falan.
<chuckles> Of.
Eğer e, sorularınız olursa aynen Behlül'ü bulun oraya gidince.
AGÜ'ye gelirseniz beni bulun.
O size yardımcı olur.
Olurum.
Bir de videonun altında sorularınız olursa hem makine hem hazırlık hem de AGÜ ile alakalı hem de Kayseri ile alakalı.
<clears throat>
Ben hesabımı Behlül'e veririm. Behlül cevaplar.
Ben zaten yorumlarına bakıp duruyorum arkadaşlar.
<laughs>
Herkese cevap vermeye çalışıyorum.
Evet. Behlül cevap verir arkadaşlar.
Aynen. Siz yazın. Ben de o iş.
Evet.
<laughs>
Uzun bir aradan sonraki ilk videom olacak. Umarım güzel bir video olur.
Umarım.
<laughs> Behlül'ü sevdik mi arkadaşlar?
<laughs>
Bir sonraki videoda gelsin mi? <laughs> Evet.
Aura meselesi canım. <laughs>
<laughs> O zaman hadi videonun kapanışını yap.
Hepinizi çok çok öpüyorum.
Artık iki yüz abone olayım. yüz doksan beş mi öyle bir şeydi.
Amin. Hıdrellez dileği.
Hıdrellez.
Nasıl kapatayım?
Lise anılarımız aklımıza geldi de buraları bipleyeceğim zaten.
<laughs>
Arkadaşlar biz şu an Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesindeyiz ve sahildeyiz.
Evet.
Birazcık sahil turu yapalım mı size? <laughs> Gözüküyor muyuz?
Anlatmaya gerek yok. <laughs>
Görüyorsunuz. Ereğli'yi seviyoruz ya.
Bu kadar.
Hadi kapatıyoruz. üç, iki, bir.